Herkese günaydın.
Merhaba.
Merhabalar. Günün hangi saatinde bizi izliyorsanız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç kardeş ormana geldik. Gezi yapacağız. Yine yürüyüş yapacağız. Annem yok. Bize katılmadı. Şu an tatilde. <laughs> Erkek kardeşimi de göstereyim. <laughs> Adem. Yeni kamera aldı. Onu deneyeceğiz. Ve bu arada birazdan mantar falan bakacağım. Mantarlarım bitti. Onu da size gösteririm eğer bulursam. Eklemek istediğim bir şey var mı? Haydi bakalım, o zaman yürüyüş yapacağız.
Jahre alt.
Şu an küçük küçük mantarlar çıkıyor. Bunda. Hiçbir yerde bulamıyorum. Ama şöyle göstermek istiyorum şu an. Bunlar küçük küçük oluşmaya başlıyorlar. Sanırım ilkbahara doğru bayağı büyümüş olurlar. Ağaç mantarları. Bunların faydası çok fazla var. Genelde şöyle dalların üstünde çok oluyor o mantarlar. Bahsettiğim mantarlar. Bunların hepsi ağaç mantarı. Değişik değişik. Aradığım hindi kuyruğu mantarı arkadaşlar. Hindi kuyruğu mantarını arıyorum ama maalesef bulamıyorum. Onların faydası gerçekten çok fazla. Bağışıklık sistemini çok güçlendiriyor. Ve soğuk algınlığınız olduğunda onu yapıp içiyorsunuz. Ve faydasını da anında, yani ertesi gün, ikinci gün mutlaka görürsünüz. Ben öyle yaptım. Gerçekten denedim. Faydasını da gördüm arkadaşlar.
Değiştiriyorsun şu an.
Ben
Nein, du musst es höher machen.
Değil mi?
Ama sende belki de şey vardır, Markenfoto.
Var bir şeyler Kübra da.
Ich muss abnehmen.
Es wird wahrscheinlich zu dunkel sein abi.
Yaklaştırdığım zaman oluyor sanki.
Bak be.
Optimal würde ich sagen.
Oo, süper.
Bunları ben çekeyim. Sen o şeyi koy. Weil die Leute, die haben hier quasi. Sonra videolarını halen daha satabilirsin aslında.
Poz verin. Poz verin
Vielleicht die
Ekranı fazla zaman
kameralara.
ilgilendirdim ki, ha?
Ha?
<laughs> Poz verin kameralara diyor.
Hı.
<laughs>
İyi kilo vermişim ha.
Çok soğuk arkadaşlar. Çok aşırı soğuk. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama resmen burnum dondu.
Gerçekten çok soğuk. Bugün ben de çok üşüdüm. Gerçekten çok soğuk ya.
Evet, şu an Adem'i bekliyoruz, kardeşimi. O da yeni kamera aldı. Onu deniyor şu an. Adem kayboldu.
Ah. Yok, şu ağacın arkasında.
Hangisinde?
Şu büyük ağacın arkasında.
Ha. Şimdi gördüm. Şöyle.
<laughs>
Hadi çiçek de.
Çıksana bir seni çekelim.
Aynen. Şeyimize, kanalımıza bir heyecan gelsin.
Mann 37.
Allah.
Ha?
Haberlerde şeyimi söyledim de Mann 37 stirbt beim Fall.
Allah korusun ya. <laughs> Ama en tepede bir şey mi var sanki? Çok tuhaf bir şey. Ha yok.
Ağaç dalı kırılmış.
Ha. Ama güzel ya, aslında klettern yapılır. Tırmanılır. Hadi cesaret olan varsa yapsın. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Orman gezimiz bitti. Yaklaşık 6000 adım attık. 2 saate yakın yürüdük. Daha çok resim çektik, video falan çektik. Kardeşim de kamerasını denemek istedi. Yani ormanı biraz keşfettik diyebilirim.
Wie putze ich das am besten?
Ama çok soğuk olunca ben pek fazla video çekemedim.
So ein Glas tuzlu ve kurabiye.
Şu an görüyorsunuz zaten kırmızı kırmızı her gün. Evet arkadaşlar, Adem'i bıraktık. Şimdi Kübra ile birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Birlikte kahvaltı
Kahvaltı, öğle yemeği saat olmuş 12.30 ama <laughs> daha bir şey yemedim.
olsun. Spor yaptık, yürüyüş yaptık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ben de bir şey yemedim. Açlıktan ölüyorum. Karnım konuşmaya başladı zaten. <laughs> Evet, az önce komik bir şey oldu. Geldik lokantaya. Bizi karşıladılar. Çalışan soruyor, öğle yemeğine mi geldiniz? Hayır dedim, sabah kahvaltısına dedim. <laughs> Güldü. Sabah kahvaltısı değil de öğle kahvaltısı oldu falan dediler. Şimdi oturduk. Siparişimizi verdik. Bekliyoruz. Birazdan gelir herhalde. Seni de çekiyorum. Şöyle yapalım. <laughs> Arkadaki insanları çekmeyelim de. <laughs> Hadi afiyet olsun. Evet, kahvaltımız bitti. <laughs> Nasıl, iyi miydi Kübra?
Çok güzeldi, çok beğendim.
Aynen, ben de beğendim. Ama şu ışık nereden ya? Nereden geliyor?
Hangi ışık?
Ne gitti? Ha, güneş ışından herhalde.
Araba yok.
Önemli.
Ay Allah'ım.
Arabayı çekti zannetti ama ben görmüştüm. <laughs>
Ben o taraftan görmedim. Ay elim ayağım titriyor şu an. <laughs> Ya park yeri bulamıyorsun çarşıda. Yere bıraktık park yeri olmayan. Çok da aslında insan gözüne batmıyor oranın park yeri olmadığı ama insan korkuyor yine de.
Aynen. Bu da araba çektirmek.
Çünkü çekerlerse 500-600 euro.
Aynen.
Gir kanıma, hani bekarlık sultan, seni ellere vermem. Allah şahidim olsun, vermem seni ellere vermem. Söz verdim bir kere dönemem ben.